Allah canını almıyor. Ay. <laughs> Burada Allah canını almıyor. Abi sen nesin böyle teyze? Ay. Gel gel. Ben süreceğim ama ha, ona göre.
Tamam tamam sür hadi, yeter ki kaçalım şuradan.
Gel gel hadi hadi gel. Allah lan seni alıyor. Aha sen neyse kendin.
Bindim bindim.
Aha. Bir şey diyeceğim.
Aa yok.
Ceset sürüyor. Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un neredeyse en korkunç obisini oynuyoruz arkadaşlar. Yani kendisi öyle olduğunu iddia ediyor. Bakalım gerçekten de Roblox'un en korkunç obisi bu muymuş? Bugün korkunç Ghost'tan kaçış obisini oynuyoruz. Hemen şöyle oyna demek istiyorum. Gördüğünüz üzere hayal Allah. Anam kardeşim ne işiniz var burada? <laughs> Yusuf da gelmiş bu arada. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlarım. Videoya şimdiden like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kevocum.
Efendim.
Kevocum sen burası için biraz küçük değil misin?
Ya ben çok korktum şimdi.
<laughs> Oo, baksana şunlara bak. Bu arada iç kameradan dışarıya çıkış yok. Bu tamamen e, bir first person oyunu, yani iç kamera oyunu.
Ay burada ne yapacağız?
Ondan dolayı değişik olacak. Şimdi burası bir mezarlık galiba. Yalnız hayaletli bir mezarlık.
Evet.
Anam bu zıplıyor, ne yapıyor bu?
Hazır mısın yazıyor burada.
El fenerim var. Aha el fenerim var.
Bir sonraki sen olacaksın.
Bir sonraki mezar biz olacağız. Hazır mısın? Değilim.
Hayır değilim.
Değilim. Dur. Aha aha. Dur. Bu dükkanmış ya. Etkileşim. Beni kır diyor. Bizi bizi aşağı düşürdü.
Ne diyor?
Sen neredesin Kevo?
Aa dur.
Gel gel aşağı. Anam nasıl düştük oradan aşağı?
Aa ben de düştüm.
<laughs> Sen de geldin, sen de geldin. Şimdi taşların üstünden seke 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 karşıya geçiyoruz galiba. Hop. Geliyor musun Kevo? Gel gel gel, koş koş koş.
Evet geliyorum.
Bu arada arkadaşlar siz de videoya katılmak isterseniz benim adım oyun alttan tire doktorum, beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Her akşam da canlı yayın açıyoruz. Canlı yayınlara da gelebilirsiniz. Bu adam ne yapıyor Kevo? Bunlar ayin mi yapıyor?
Bilmiyorum ki.
Değişik bir oyun arkadaşlar. Allah canım. Yandım.
Ay çok korktum birden.
Kız ölüm yanana kadar geldi. <laughs> Dur dur.
Dikkatli ol diyor.
Ben öldüm, bir dakika dur. Ben öldüm, bekleyin beni, beni bekleyin, beni bekleyin. Ne oldu?
Ay gelme buraya.
Niye? Ne oldu kız? Dur geliyorum dur.
Ay çok korkunç.
Dur dur dur. Bir dakika nasıl açılıyor? Ha şöyle paneli açtık. Dikkatli ol. Aşağıda ne var Kevo?
Gel de bak.
Allah canını almıyor. Ay gülüyor bir de. Anam şunun tipe bakar.
Lazere değme.
Allah dur. Ne lazeri? Aa burada lazer varmış.
Lazere değme.
Dur tamam tamam. Bir dakika. Allah kafayı da değmeden. Abi çok gerçekten yani şu an için hala en korkunç diyemem ama gene de birazcık korkutucu bir obby yapmışlar arkadaşlar. Kontrol noktası. Gerçekten değişik bir obby. Keşke dış kamera... Ana Yusuf gitti. Vah garibim. Yusuf arkadan geri geliyor arkadaşlar. Gerçekten birazcık değişik bir obby olmuş. Dış kamerada olsa çok daha güzel olurmuş değil mi Kevo?
Evet.
Biz alıştık dış kameradan oynamaya ondan dolayı arkadaşlar.
Evet. Böyle daha korkunç olsun diye yapıyorlar herhalde.
Ee, ne yaptın? Tuşa mı bastın sen, ne yaptın?
Bir şeye basmadım.
Ee, aa darabayı aç, darabayı gel. Daraba aç, darabayı. Aa ne diyor? Escape from this room. Run for your... Koş, yaşamak için koş diyor. Kız kapı geri kapanıyor.
Aa.
Kapı üstümüze kapanıyor Kevo.
Nasıl?
Ana kapı kapandı.
Aa evet kaç kaç.
Eyvah burada. <laughs> Allah canım.
Ölüsün.
Allah canını alma.
Ben de
Aa, beni kovalıyor, beni kovalıyor, beni kovalıyor. Dur dur dur. Beni kovalıyor, beni kovalıyor. Vallahi beni kovalıyor. Dur. Allah'ım Allah'ım. Ok nerede? Ok, ok. Doğru yöne gitmeye çalışıyorum. Doğru yöne vallahi buldum. Çok <laughs> çok korkutucu bir oyun. Gerçekten dedikleri kadar varmış. Kevo geçebildin mi orayı?
Ay hayır, sen nereden geçtin?
Ay, çok korkunç. Kapılardan geçiyorsun. Okları takip etmen lazım. Bir tane ceset seni kovalıyor.
Okları tamam. Evet zaten beni öldürdü.
Ceset kovalıyor. Cesedi oklarla geçmen lazım. Oğlum burası gerçekten korkutucuymuş. O kısım gerçekten korkunçtu arkadaşlar. Kevo seni bekliyorum burada. Hadi gel.
Ay beni öldürdüler.
Hadi gel, bekliyorum. Evet Kevo sonunda gelebildin.
Ay kurtuldum.
Sonunda kurtuldun. Yusuf nerede?
Ay Yusuf arkada kaldı.
Yusuf'u arkadan bıraktın Yusuf'u. <laughs> Yusuf'cum kusura bakma kardeşim, her şey bir yere kadarmış. Arkadaşlık bir yere kadarmış. Biz gidiyoruz, sen gelirsin. Gel Kevo gel. O, oradaki basamakları da aktif ettikten sonra arkadaşlar gerçekten bir tık korkutucu olmuş. O sahne korkunçtu. Yani ölü, ölü sedyeler falan filan arkadaşlar, bu oyunu gerçekten korkunç yapmışlar. Kevo ne yapıyorsun?
Ne bileyim ya.
Niye? Niye aşağı atladın ki sen?
Göremiyorum ki. Aşağı atlamadım, düştüm.
Ay, ay gene düştün. Ha, hadi gel bekliyorum. Yalnız kemikler insan kemiği olmak için biraz büyükmüş. Kevo sen fenerin açık mısın?
Hayır.
Niye fenerini açmıyorsun, önünü göresin daha net?
Sanki o önümü görmemi engelliyor.
Yok artık, bir dakika dur bakayım. Aa harbiden.
Kemik mi bunlar?
Aa, hepsi kemik ya. İğrenç, gel. Gel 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 gel. Aha ben bir yere gel.
Ay.
Oo koşarak gidiyoruz burada. Allah, lazerlere dikkat et Kevo. Allah. Hareket ediyor bir de lazerler.
Allah.
Buralar korkunç değil ama birazcık zormuş. Dur. Aha. Ben yine darabanın oraya geldim. Açmak istemiyorum şu an, sizi beklemek istiyorum. Gelin buraya, buraya gel. <laughs> Korkunç bir yer.
Geliyoruz.
Aha. Aa, very Kaan da geldi. Valla bayağı kalabalık olduk. Kaan, dur bakayım kimler gelmiş, bir dakika.
Ay lazerlere değdim.
Kaan gelmiş. Tamam. Yusuf, Kaan ve sen ben varız. Dördümüz varız. Bekliyoruz bakayım hadi. Lazere mi değdiniz?
Ben lazere değiyorum ben.
Tamam, Kaan, Kaan geri orta tarafa doğru gelmeye çalışıyor bakayım. Yok gelinmiyor arkadaşlar. Birazcık zor. Allah Allah. Hadi hadi. Geldin Kevo, geldin, bu lazere değme. Abi sonuncu lazere değdin.
Ay inanmıyorum.
Sonuncu lazere değdin. Ya nasıl oldu Kevo?
Ya değişik lazer yapmışlar.
Ha, tamam biz, biz yavaştan kapıyı açıyoruz, bakalım neler var. Allah, kapıyı açtım.
Geldim.
Bura nere be? Ha ha ceset. Allah.
Ne oldu?
Ceset vardı burada.
Ay.
Dur. Bir şey, bir şeyler oluyor. Burası değişik bir kasaba gibi.
İskeleti bul ve anahtarı al diyor.
İskeleti bul ve anahtarı al. Ne diyor? Mezarlık A bloğu. Mezarlığa gidelim. <laughs> Allah canını almayın. Oh. Kevo nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Kevo bu taraftan gidince ceset geçiyor önünden.
İskelet...
Gördün mü? Büyük ev.
İskeleti nasıl bulacağız?
Bilmiyorum vallahi. Aha buldum. Buldum buldum buldum.
Nerede?
Gel burada bak. Ağaçta da yalnız cadı, cadı teyze tarzı bir şey var. Dur. Allah cadı teyze.
Ay.
Aha çıkış anahtarı. Şimdi kaç diyor.
Lan ceset kovalıyor gene. Gene ceset kovalıyor seke seke.
Allah geliyor.
Dur, nereden kaçacağız? Nereden kaçacağız? Kapı nerede? Kapı nerede? Kapı nerede? <laughs> Kapı nerede? Kuyu var burada.
Bilmiyorum.
Burada. Allah canım abi. Kuyudan şey çıktı, ceset çıktı.
Kapı nerede?
Korktum vallahi korktum. Bilmiyorum, gel gel gel. Aa, ceset arkamda. Ceset arkamda. Aa, kapı burada. Kapı, kapı değilmiş burası.
Nerede?
Burası kapı değilmiş. Burası girdiğim yer galiba. Allah, ceset arkamdaydı. Yakalanmak istemiyorum. Allah'ım lütfen yakalanmayayım.
Of ya.
Lütfen. Arkama da bakamıyorum. Aa, takılı kaldı salak, kafasını taktı oraya. Dur dur dur. Tamam. Mezarlık.
Öldüm.
Öldün. Kapı orada mıymış? Yok. Kap, kapı orada değil.
Ay yok artık, baştan başlattı neredeyse.
Kapı burada değil. Kapı nerede ki o? Bir türlü bulamadık kapıyı ya.
Bilmiyorum.
Aa, sol tarafta. Mes Yok, buradan bakayım. Vallahi bir yerden kovalıyor arkadaşlar. Her an karşıma çıkabilir. Kapının burada olması lazım şu an.
Allah.
Kapı burada. Allah canını almaya. Dur.
Kapıyı bulamadınız mı?
C bloğu, D bloğu. Vallahi bulamadım. Ben mezarlığa geldim bildiğin. Allah dur. O ne lan? Kocaman bir şey var. Bu ne lan? Oha. Oha dur. Abi kapı nerede? Kapı, <laughs> kapıyı bulamıyoruz arkadaşlar. Kapıyı bulamıyoruz koşa koşa.
Vallahi ben de bulamıyorum ya.
Kapı nerede arkadaşlar? Kapı kapı kapı. Kapı. Dur, aynı yerlerde bir daha dolaşıyorum. Yalnız şunun, şunun tipine bakmak istiyorum bir dakika. Abi sen nesin böyle teyze? Ey, iğrenç. Ha, ben mezarlığın oradayım. Ha, Kevo, Kevo sen de önümdesin.
Of yok burada
Buldun mu? Sağ tarafta mı acaba? Bakayım. Burada mı?
Allah.
Yok, burada da değil. Abi aynı yerleri bir daha bir daha dolaşıp duruyorum. Köşelerden gideceğim. Köşelerden dur. Köşelerden gidip bulabilirim bence kapıyı. Burası mı gene? Bir dakika.
Aha buldum.
Ne taraftaymış? Ne taraftaymış?
Ee, şey bilmiyorum ne o.
Ya hiç yardımcı olmuyorsun Kevo ya. Dur. Burada kuyu vardı.
Aha burada Yusuf da burada.
Yusuf da mı orada? Abi siz nasıl buldunuz ya?
Evet. Bak şimdi.
Ağaç burada. Dur. Tamam bir dakika.
Exit door yazıyor.
Exit door. Dur bir dakika dur. Geliyorum o tarafa doğru. Bir dakika. Şu, şu duvar dibinden yürüyorum. Duvar dibinden. Kapı her zaman yani duvar dibinde bir yerde olur değil mi?
Bak orada ışık var ya, orası.
Aha. Aha. Bura mı? Dur bakayım.
Evet.
Exit door gerçekten buldum. Buldum buldum buldum.
İkiye tıkla, ikiye hemen anahtar.
Dur dur. Açtım. Oo, kurtulduk. Kurtulduk.
Ay.
Hadi yürü gidelim yürü. Ay, ay. Vallahi. Aha. Bunlar kırılıyor mu ne?
Çıtır çıtır ses geliyor.
Vallahi kırılıyor kırılıyor. Hızlı geçin hızlı geçin, kırılıyor. Tek tek yok oluyor bak. Her bastım Allah. Ah ah ah, aşağı doğru düş.
Ay.
Aa, düşmedim ben. Siz gittiniz mi bayağı? Lan kendimi öldüreceğim ya.
Ben öldüm.
Abi orada düşmem gerekiyordu, ben zıpladım korkudan ya. Vallahi korkudan zıpladım arkadaşlar. Allah kayıyoruz bu sefer. Allah Allah. Anam Kevo ucu ucuna zıpla. Hiç demiyor ha tuzak var diye.
Ben şimdi gördüm ki daha yeni.
Hain Kevo. <laughs> Nasıl şimdi gördün? Sen de kayıp düşmedin mi oradan? Hop hop.
Düştüm de direkt içine girdim.
Eee tamam dur. Aha yukarı doğru. Bizim çocuklar nereye gitti? Onlar yardırdı gitti galiba.
Bilmiyorum.
Kardeşim siz nasıl takipçisiniz ya? Önden bastınız gittiniz. Vallahi bizi bırakıp gidiyorlar. Hiç demiyorlar abimize yardım edelim ya. Allah arkadaşlar. Bu arada böyle korku oyunlarının devamını istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Aha. Aha şey arkamda. Kaan arkamda. Sen neredesin Kevo? Geliyor musun?
Ben de geliyorum.
Daha demin düştüm.
Kaan vallahi yardırdı gidiyor. Tamam ben ben ilerliyorum yavaştan. Burada da lazerler var. Kontrol noktasına geldik, dur. Lazerli yer gerçekten biraz zor. Kaan birbirimizi öldürmeyelim kardeşim. Dur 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 dur. Hop tamam ben geçtim. Hop burayı da geçtim. Kaan galiba öldü. Bir ölme sesi geldi çünkü. Vallahi arkama bakamıyorum. Arkama bakamıyorum.
Ay düştüm.
Geçtim mi? Geçtim. O yok, Kaan ölmemiş. Kim öldü? Kevo neredesin? Allah gene bir dar gene darabalı bir bölüme geldik.
Ben ben gerideyim. Geldim.
Hoş geldin Kevo. Hadi gidelim, bu darabayı da açacağız. Hep, hep bu kapıların arkasında kötü bir şey çıkıyor. Ha, ne diyorsunuz?
Bilmiyorum.
Oğlum burası biraz büyük değil mi?
Bedroom diyor.
Neymiş? Bedroom bir. Anahtarı, anahtarın kartını almak için bebek bul.
Anahtar.
Bebek. Bebek. Aa, aa burada. Aa kapılara. Ha açılmıyor.
Allah.
Kapılara yaklaştıkça açılıyor. Dur bir dakika. Burada ne var? Aa aldım aldım, gel gel.
Burada anahtar.
Vallahi ilkinde. Aa biri kovalıyor. Oğlum bu ne lan? Tutankamon musun sen? Sen kimsin? Asansörü bul ve şimdi kaç. Asansörcüğüm, asansörcüğüm. Kevo seni de kovalıyor, görüyor musun?
Evet.
Yürü <laughs> yürü yürü, hiç korkmuyorsun da ondan.
Evet.
Allah ceset. Anam bu cesetler sağdan sol.
Ah.
Allah burada burada çıkış yok. Asansör burada değil. Asansör burada değil.
Zıplayamıyorsun.
Nasıl zıplıyorsun ya? Zıpladım ben, ben karşı tarafa geçtim. Ne oldu? Yakalandın mı sen? Sen neredesin Kevo?
Oy çok değişik burası.
Kevo. Aha asansörü buldum. Asansörü buldum ben.
Nerede?
Karşı tarafta, karşı tarafta. Bak benim ismime bak, diğer taraftan geri dön. U at, U at.
U mu atayım?
U at sağdan çık. U at sağdan merdivenlerden çık.
Çıkıyorum.
Hadi koş hadi. Bu manyak arkamdan peşimden sesi geliyor bu. Ama yakalayamayacak galiba. Aha geldin Kevo. Allah. Aa ceset. Tam asansörün girişinde ceset var.
Ay.
Vallahi ben asansör kapısını açtım.
Allah.
Hadi gel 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 gel. Hadi gel, ben ben yardırdım yukarı. Aha.
Ben de.
Gene bir yere geldik arkadaşlar. Gene bir yere. Kız kafamdan insene bir. <laughs> Kafamdan inmiyorsun, çıktın kafama.
Ay ben de diyorum Umut nerede?
Burada ne var? Aa vantilatör var. Aa, aa, oha oha. Dur. Tam bir dakika, nasıl uçuyoruz burada? Ben uçamıyorum. Heh uçtum. Hadi hadi. Abi tek tek konamadım. Bir dakika, lazere de değmek istiyorum. Gerçekten zor bir lazer parkuru yapmışlar. Dur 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 dur.
Zıplamıyor bu.
Evet kendi kendine zıplaması lazım. Tam böyle hadi hadi uç uç. Oğlum uçsana lan. Uçulmuyor da bir dakika. Heh heh tamam bu sefer uçtum. Hadi evet kondum. Kondum.
Ben yapamadım.
Kevo tam orta taraftan yapman lazım. Ortaya bak, bana doğru bak ortadan. Neredesin?
Dur bir dakika.
Dur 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 seni de göremiyorum fenerle, bir dakika. Heh şöyle.
Şimdi buradayım.
Oradan soluna doğru atla, soluna doğru. Lazerin altından bu tarafa doğru uç. Oradan değil, çok yetişemezsin oradan. Aha lan.
<laughs>
Lan yetişemezsin dedim, yetişti lan. Aa, aha bu ne? Allah ne oldu?
Tuzak var, zıpla.
Ana ben senin üstünden zıpladım valla. Senin sayende hayatta kaldım.
Valla.
Vallahi teşekkür ederim, yoksa ölüyordum az kalsın. Allah anam. Kaan en sonuna kadar geldi. En sonunda öldü garibim ya. Vallahi ilerideyim ben, ilerliyorum Kevo.
Tamam geliyorum ben de.
Tamam mı? Bunlar da yok oluyor mu? Yok bunlar yok olmuyor.
Buna ne ya?
Değişik değişik ucunda zıplaman gerekiyor oraların.
Ay çok korkunç.
Bunlar ne ya? Değişik değişik şey. Burada bir kız var bu arada.
Ne kızı?
Dur bir dakika, adı ne? Okuyamadım dur. Bir dakika. Mayani. Mayani. O da kaçıyor galiba. Kevo koş.
Ay Kevo o kadar da gelmiştin ya.
Vallahi çok gelmiştim ya.
Allah dur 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 dur. Balta bir sağ bir sol bir sağa geçtim. Vallahi ay baltalar çok korkutucu. Bir sağ bir sol bir sağa geçtim. Vallahi ucu ucuna. Hadi balta sağ sol sağ geçtim hadi. Of, ucu ucuna geçtim arkadaşlar. Hep ne diyor? Ee, öldürmek için sarımsak sarımsak mı? Sarımsak vampirleri öldürmüyor muydu? Sarımsak ne? Bir şey geliyor. Kevo bir şey geldi.
Ne geliyor? Ne geliyor?
Büyük ceset geldi. Büyük ceset. Büyük ceset. Allah'ım vuruyor bir de. Allah'ım oğlum sen nasıl korkunç bir şeysin. Dur. Ben öldürüyorum. Ben öldürüyorum. Büyük cesedi öldürüyorum. Yalnız etrafta da lav var. Sürekli geri geri gitmek de. Allah kafa atıyor bir de. Terbiyesiz oğlum. Ben senden küçüğüm. Küçüğüne kafa atılır mı öyle?
Ay yine düştüm.
Dur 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 dur. Kevo ben, ben burada adam öldürüyorum. Ceset. Allah. Üzerime devriliyordu. Aha biz öldürdük. Biz öldürdük. Biz öldürdük Kevo. Ben öldürdüm.
Geliyorum.
Öldürdüm, hadi gel öldür de şimdi gidelim artık. Araba bizi bekliyor. Hadi koş. Hadi bekliyorum seni, hadi bekliyorum. Hadi Kevo koş hadi, kapının oradayım.
Geliyorum.
Gel gel, araba bizi bekliyor. Yalnız araba demeye bin şahit.
Yanlış kapıya geldim.
Üç tekerli. Ya kapı açıldı açıldı.
Ha açılmış, tamam.
Ben varım, hadi gel hadi gel. O yalnız üç tekerli değişik bir şey bu.
Geldim geldim.
Gel gel, ben süreceğim ama ha ona göre.
Tamam tamam sür hadi, yeter ki kaçalım şuradan.
Gel gel hadi hadi gel. Allah lan seni alıyor. Aha sen neyse kendin.
Bindim bindim.
Aha bir şey diyeceğim.
Aa yok.
Ceset sürüyor.
Ay.
Ay burada da ceset var. Anam. Aa, bizim Kaan gidiyor lan. La oğlum nereye gidiyorsun? Kaan gitti. Araba beni götürüyor Kevo.
Ay.
Vallahi araba beni götürüyor. Ceset bir yere götürüyor.
Beni de götürüyor.
Etrafta da cesetler var. Aa ne oldu? Ne oldu? Bitiş.
Atla atla abi, kaç kaç.
Aa koş koş, bitti galiba. Ne oldu?
Bitti.
Aa ulan bitti, gene korkutucu. Bunlar neymiş?
Ay ay bitişi bile kork.
Vay, oyunun yapımcıları el ele tutuşuyor, görüyor musun? Gel biz de burada duralım Kevo'cum. Hadi seni çekeyim şöyle. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Roblox'un en korkunç oyununu oynadık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kevo'ya bak, dans ediyor elinde fenerle. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı lütfen ve lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.